Merhabalar, ben Kemal Tahir. Sizlere Esir Şehrin İnsanları adlı romanını tanıtacağım. Bu romanın konusu, Batı kültürüyle yetişen Kamil Bey'in İstanbul'a gelerek fikirlerini değiştirmesi ve milli mücadeleyi desteklemesi anlatılmıştır. Romanın şahıs kadrosu şu şekildedir. Kamil Bey, Abdülhamit döneminin paşalarından olan Selim Paşa'nın oğlu Kamil Bey, romanın baş kahramanıdır. Hayatının büyük bir bölümü Batı'da geçmiştir. Osmanlı toplumunu çok az tanır. Nermin, Kamil Bey'in eşidir. Zenginliğe önem verir, ülkesiyle ilgili bilgisi azdır. Nedime Hanım, milli mücadeleyi destekleyen gözü kara bir kadın kahramandır. Karadayı isimli gazeteyi çıkarır. Korkusuz bir kadın olarak dikkat çeker. bin dokuz yüz on dört Dünya Savaşı karışıklığından iki yıl kadar sonra Kamil Bey karısı Nermin ve kızı Ayşe ile birlikte İstanbul'a döner. Savaş yılları süresince yurt dışında mülklerinin bazılarını satarak geçindiği için bir miktar para sıkıntısı çekmektedir. İstanbul'a döneceklerini öğrenen Nermin Hanım'ın halası ve eniştesi ısrarla kendilerini köşklerinde misafir etmek isterler. Kamil Bey de kabul eder. Nermin Hanım'ın halası ve eniştesi son derece büyük ve gösterişli bir köşkte oturmaktaydılar. Enişte Bey, işgal kuvvetlerinin ileri gelenleriyle işbirliği içinde olan, gönülden padişaha bağlı, vatanseverlik duyguları gelişmemiş, her şeye sadece ticaret gözüyle bakan bir insandır. Kamil Bey'i Kerkük'teki topraklarını İngilizlere satması için ikna etmeye çalışmaktadır. Ancak Kamil Bey bu emri vakiyi kabul etmez ve en kısa zamanda kendi evine taşınmaya karar verir.
Bugünlerde acele bir şey satmak zorunda mıyım enişte bey? Musul'daki toprakları hemen satmaya mecbur muyum? Borçlarımız çok mu birikti? Alacaklılar kapıyı mı çevirdi?
Toprakların kimde kalacağı belli değilmiş. Bakarsın işler uzar, büsbütün karışır. Hem de karışacağına şüphen olmasın. Ben Anadolu'da baş kaldıran İttihatçı eşkıyaların gidişatını hiç de iyi görmüyorum. Bilmediğimiz bir sebep yoksa değerini de bulursak satalım gitsin. Orayı satar, burada alırız. İstanbul'un hali berbat. Ne verdi bakalım Sir Henry dostumuz?
Daha bir şey vermedi ama ben satmıyorum.
Hiç meraklanma sevgilim. Yakında çıkıp gidiyoruz buradan.
Nereye?
Nereye olacak? Kendi evimize.
Serencebey'deki konakla Çengelköy'deki yalı yanmış olduğundan Bağlarbaşı'nda bulunan çok uzun yıllardır bakım görmemiş köşkü tamir ettirerek orada yaşamayı planlar. Nermin bavullar taşıdıktan sonra eve girmiş, bahçeyle hiç ilgilenmemişti. Burasını ilk defa görüyordu. Üstünkörü dolaştı, yağlı boya, taze kereste kokan evi rabıtalı buldu. Salon eski eşyalara küçük parçalar katılarak zevkle döşenmişti. Kocasının burasını böyle oturulur hale getirebilmek için ne kadar didindiğini fark etmediği gibi başarısı karşısında hayat adamı oldum diye ne kadar sevindiğini de sezemiyordu. Sanki yazlığa kiralamışlardı burasını birkaç ay için. İşgal altındaki İstanbul'da hayata alışmaya çalışan Kamil Bey önce çocukluk arkadaşı Fuat Bey'in yardımıyla ayakta durur. Daha sonra da okul arkadaşı Ahmet'in teklifiyle Karadayı adlı bir gazetede çalışmaya başlar. Fakat bir başka okul arkadaşı İhsan ve karısı Nedime Hanım'ın çıkarttığı Karadayı, Anadolu'daki direniş hareketini destekleyen bir yayındır ve İhsan bu gazeteyi çıkarttığı için hapse atılmıştır. Telaşlanma ilahi Kamil. Bize adam lazım adam. Sen resimden anlarsın, güzel yazı yazarsın. Yani iki türlü, hem yazıyı doğru yazarsın hem de hattat gibi yazarsın. Derginin teknik işleriyle uğraşacaksın. Sayfa tertibi, tasih. Sonra matbaayla mürettiphaneye, bayilere.
Becerebilir miyim? Emin misin? Becerebilirim değil mi?
Neden beceremeyecekmişsin? Bunun okulu yok. Nedime beceriyor ya. Anadolu'dan Mustafa Kemal ile ilgili bazı haberler geliyordu. İstanbul'da aydınlar bazı dernekler aracılığıyla Anadolu'ya yardım gönderiyorlar, subaylar gizlice Anadolu'ya kaçıyorlardı.
Burada biz gazete çıkarmaktan başka işler de görüyoruz. Tabii siz isterseniz bunlara karışmayabilirsiniz.
Karışmayabilir miyim? Neden efendim?
Üzülmeyin canım, bir türlü fikrimi tastamam anlatamam. Huyum böyle. Yani şimdilik karışmanız gerekli değil. Haberiniz de olmayabilirdi fakat ben ilk günü açık konuşmayı uygun gördüm. Her şeyi bilirseniz tehlike daha az olur. Burasını yalnız bırakmayacağız. Hiç değilse gündüzleri. Anadolu'nun bir kısım haberleri, gizlice haberleri bizden geçer çünkü.
Gazete işlerini hemen bana bırakmalısınız. Zor mudur?
Hayır, göreceksiniz, pek kolay. Ne diyordum? Evet, öğrenmeniz gereken bir mesele daha var. Buraya yalnız yiğit arkadaşlar gelmez. Biz mimli insanlarız. Bir sürü hafiye gelir, çeşitli kılıklarda bir sürü sivil polis falan. Sizi aldatırlarsa işleri büsbütün karıştırırız. Şimdi beni dinleyin ama çayınızı içerek. Soğudu. Önce dostlarımızı tanımalısınız Niyazi ağabey bunların birincisi.
İlk olarak Karadayı'da sadece gazetecilik ile ilgilenen Kamil Bey, daha sonra Kuvayi Milliye Hareketi'ne aktif olarak katkıda bulunmaya başlar. Bir gemi dolusu cephanenin Anadolu'ya gönderilmesini sağladıktan sonra Nedime Hanım ve birlikte çalıştığı diğer insanları ikna ederek düşmanın saldırı planlarını Anadolu'ya ulaştırma işini üstlenir.
Siz daha yemediniz mi? Olmadı sevgilim. Kaç kere söyledim. Saat on ikiden sonra sürtük sürtük sokaklarda gezen kocanızı beklemeyin diye. Neden geç kaldım biliyor musunuz? Avukat falan değil. Sana Ahmet isminde bir arkadaşımdan bahsetmiştim. Aklında mı?
Bilmem. Bu memlekette Ahmet'le Mehmet'ten çok ne var? Ne olmuş?
Onu dün tutuklamışlar.
Sebep?
Kuvayi Milliye hesabına çalıştığı için.
Bu Kuvayi Milliye de nedir kuzum? Bizi düşüneceğinize gece yarılarına kadar sokaklarda dolaşıyorsunuz. Bir de Kuvayi Milliye eksikti. Siz eskiden ciddi bir adamdınız. Aylardan beri değiştiniz. Çocuk çırılçıplak. Ben de öyleyim. Siz hiçbir şey diktirmediniz geldik geleli.
Paramız yok. Parasız insanlar ancak bizim gibi giyinirler.
Gazete çıkarmaya, mapushanedeki serserilere bakmaya paranız var ama.
Mapushanedeki adam serseri olamaz. Bu bir, bir de gazeteyi maalesef ben çıkartmıyorum. Nedime Hanım.
Nedime Hanım, az kalsın boğulacaktım. Kocası kim bilir ne ahlaksızlık yaptı da hapse attılar.
Rica ederim Nermin. İhsan Bey benim okul arkadaşım. Sonra dört sene harp etmiş, yaralanmış, esir düşmüş. Vatan uğruna hayatını kaç kere.
Sizin etrafınızda toplananlar hep batmış insanlar. Kaybetmekten korktukları bir şeyleri kalmamış. Biz hamdolsun henüz o hale düşmedik. Nüfuzlu akrabalarımız var. İngilizler isterlerse Musul'daki emlakimizi derhal bize geri verirlermiş. Halam dedi ki Koca Ali Osman Padişahı veziri vüzerasıyla şaşırmış da birkaç kıl kuyruklu doğru yolu bulmuş dedi. Halam haklı.
Kıl kuyruk fena söz değil, köpek demektir.
Bilmiyorum. Yarın enişte beyime gideceksiniz. Ben burada boğuluyorum. Halam etrafına baktı da sefaletimize gözleri yaşardı. Beni haftaya çağırıyor gece yatısına. Sabriye çok rica etmiş. Enişte beyim ayrıca bize yardım da edecek.
Bugün bu memlekette kibar yer yok. Sevgilim, düşmanlara ırzlarını satanlar var. Biz de onların içine girecek değiliz. Sen olup bitenleri bilmiyorsun. Beni dinle ruhum. Palavranın hiçbir çeşidinden haz etmediğimi bilirsin. Sözlerimi sakın yanlış anlama. Bir vatan kaybetmek üzereyiz. Bu felakette öncelikle bizim gibi yaşayanların büyük suçluluğu var. Biz bu toprakların nimetlerinden bol bol yararlanmışız. Sonra bizi bolluk, zenginlik, sefihlik içinde yaşatanlara, bu uğurda asırlardır perişanlık çekenlere karşı hiçbir zaman vazifemizi yapmamışız. Bir vatan kaybediyoruz. Karıcığım, bunun anlamını kavrayamadığına eminim. İnşallah kavramana da meydan kalmaz. Ben Hindistan'ı, Siyam'ı, Mısır'ı yani sömürgeleri hep dolaştım. Oralarda yabancı üniformasıyla dolu salonları, sarayları gördüm. İngiltere'de tanıdığımız subaylardan hiçbirisi sömürgelerinde gördüklerime benzemiyordu. Londra'da insan olan bir binbaşı Hindistan'da hayvan haline gelmişti. Bugün İstanbul'da seni buralardan birisiyle konuşurken görmeye bile katlanamam. Biz burada kalacağız karıcığım. Bu kırmızı yün kazağımızla siz burada oturacaksınız. Sonuna kadar boğuşacak, zafer kazanılacak. Kılığımızı, kıyafetimizi ve o zaman düşünürüz.
Siz o gülünç gazeteyle mi zafer kazanacaksınız?
Kamil Bey o gün ikindi vakti gayet önemli belgelerle dolu bir kuru üzüm sandığını Tophane rıhtımında Gülcemal vapurunun kahvecisi Ramiz Efendi'ye verirken suçüstü yakalandı. Boşuna inkar ediyorsunuz. Biz her şeyi biliyoruz. Şimdi beni dinleyin. La Fransız şirketinden Ararat isimli bir vapur kiralandı. Fakat şirket pazarlıktan cayarak büyük bir para istedi. Bu alışveriş Ahmet aracılığıyla yapılmıştı. Nedime denilen kadın şirket direktörüne başvurarak vapurun ilk kararlaştırılan navlunda yola çıkmasını sağladı. Sizin üzerinize yakalanan belgeler bu sırada Ahmet'in ardiyesinde bulunuyordu. Vapurun yola çıkmasından sonra herhangi bir baskından korkarak Ahmet belgeleri, yani içinde belgeler bulunan üzüm sandığını Nedime isimli kadına verdi. Belgeler bugün kalkacak olan Gülcemal vapurunda kahveci Ramiz eliyle Anadolu'ya geçirilecekti.
Yalan. Direktörle ben konuştum.
Siz mi konuştunuz? İş anlaşılıyor. Siz Nedime Hanım'ı kurtarmak için fedakarlığa kalkıyorsunuz.
Gerçeği söylüyorum Yüzbaşı Bey. Görüyorsunuz ki gerçeğin kendim için en tehlikeli olabileceklerini söylüyorum. Sizin de gerçeği aradığınıza emin olduğum için Nedime Hanım hakkında söylenenler hep yalandır diyorum.
Kamil, Nedime'yi korumakla kararlıdır. Hiçbir şekilde Nedime'yi ele vermez. Bunu vatanı için yapar. Ramiz Efendi'nin eşi İnönü Zaferi'nin kazanıldığı haberini verir. Ramiz Efendi serbest bırakılır. Kamil ise on yıl kürek cezası alır. Paşaoğlu olduğundan üç yıl ceza indirimi sağlanır.